Ne var karşımızda şimdi? Karşımızda güzel bir combo oldu lan. Ama babanın Gragas'ın taşıyacağı bir maç bu arada. Oya siye asiye. Bizimkiler kill almış. Time to roll up the barrel. Beni niye Gragas sardı gene? Geçen gün çok Gragas oynadım. YouTube'a öğretici video çekeceğim diye. O yüzden Gragas sardı. Bir de bu kostümde W'yu vururken Q atınca gözükmüyor animasyonu, çok tatlı. Oğlum siz nasıl push alabiliyorsunuz iki tane range olmayan matchup'la ya? Çok iyi. on dokuz gold geldi. Burada base atabiliyorum. Bunları push alamayacağını düşünerek de ben bu buraya play'i yaptım. Çünkü şu anda e, rakip jungle direkt benim top side'e girebiliyor yani Briar olduğu için. Ama mallar muhtemelen. Briar olduğu için o da. Aha. Bir hit daha atayım. Ölüyor mu her türlü ya? Her türlü ölüyormuş. Burada adamın sadece bizim camp'imize vurmasını bekliyoruz. Adam vurmadığı için çok bir olay yapmamıza gerek yok. Briar here. Aha. Oğlum burada iki tane ward var ha. Aha Rell ya.
Ally has been slain.
Amma trollsün Rell. Bu wardları kırmaya vakit harcayasım yok hiç. Adam temposunu zaten boş harcadığı için adamdan camp çalasım var daha çok. Hemen şu camp'i de çalalım bu eşeğin. Çok vakit kaybetti. Benim camp'leri çalmadıysa bedavadan öne geçmiş olacağız.
Has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Aa, buraya pink ward atmış adam. Neyse güzel oldu. Adam bizim camplerimizi alınca bottan kill çıkartamadı. Biz çıkartabildik. Ama şu an Twitch öldü galiba.
Ally has been slain.
Oh, double kill. Adam level altı olmuş aga. Ben adamın yerinde olsam şu an Insta Herald alırdım. Ama burada fight force'lama ihtimali de var.
Ben oraya kafa atamam şu an. Niye Herald almadı acaba? Aa!
Rampage.
Flash.
An enemy has been slain.
Güzel bir kişi kestik de oğlum bu adam niye hala jungle'ımın içinde? Of işte bak böyle ward oynamayınca oyunu sıkıntı çıkıyor. Bir kill daha alacak oradan.
Is unstoppable.
Enemy is unstoppable.
Enemy double kill.
Neyse arayıcı devam. Ben ölmemiştim. Keşke çıksaydık. Top'taki clear'ım vardı ya. Şu an Briar ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Bak şu Herald'da niye oynamadı hala? Aha. Geldi birileri. Kanka bunu alırız ama niye almayalım? Okey, sıfırlıyor muyum? Yo. Gerçekmiş.
You have been slain.
Flash bile atamadım. Oğlum neden yürümüyorsunuz ya? Kazanırdık burayı. Twitch bile move'luyor ya. Niye move'lamadı bizimkiler? Garen'ımız var kanka. Her türlü kazanırdık orayı.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Ve mid- midimizin move'ladığı pozisyon manidar bu arada. Bu rakip jungle sanırım bir de Neeko. Sadece Neeko ile aynı yerde bulunuyorum ben.
Enemy killing spree.
O, o, o Twitch de öldü bir daha valla.
Turret plate.
Gözüktüm lan. Aa.
An enemy has been slain.
Güzel. Bu ne?
Been slain.
Adam T P attı buraya. Oğlum hiçbir objektif yok. Niye T P atarsın ki?
Enemy rampage. An enemy is unstoppable.
üç kill verdik. Gereksiz bir play'den. Bri şey Neeko'nun shutdown'u kolay da Briar'ın shutdown'u sadece bu arkadaş alabilir. Bir de benim jungle'ımı kesmeye başladığı için mutsuzum ya. Benim burayı da almış adamlar. Aha. Flash attı. Slowladım.
An enemy
Shutdown'la oynasak daha mantıklı.
has been slain. Has been destroyed.
Bunu kovalıyoruz ya bu arada. Şurada Zyra var.
Down.
Syndra'mız yok. Sağ ol.
An enemy is legendary.
Bunu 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 bunu. İşte bu be. Bir K shutdown aldık Garen sayesinde. Onu tutamıyorum.
Has been destroyed.
Hemen şu Blue'yu çal Syndra.
Killing spree.
Sonra Ejder. Kanka şunu at. X P diff'i kapatıp birazcık tek atmaya çalışmam lazım şurada. Adam bana vakit kaybettiriyor. Ah, ründen ne kastık? <laughs> iki yüz gold kastık lan ründen. Ama artık çalışmaya başlayacak değil mi? Aa, bomba!
Rampage. An ally has been slain.
Geri geleceksin ki. <laughs> Öyle çalışmıyor, öyle çalışmıyor. <laughs> Oh, çok zevkli oyun. yüz elli gold daha kastık galiba. Yeşil smite denememizden memnun kalacak mıyız bakalım.
Unstoppable. An ally has been slain.
Ananı satayım ya.
Rampage.
Lan dedim niye adama vuruyorum ki, kuleye vurdurayım.
An enemy has been slain.
Aa. Neyse, en güçlü bireylerini bizim Garen tuttu. Bu arada erken ulti atsam Garen'i kurtarabiliyordum.
Destroyed a turret.
Muhtemelen.
Kanka bütün rakip takım burada ya.
Ally has been slain. Shut down.
Düşünme işini bana bıraksa keşke ya adam. Diye. Çık çık Syndra bir K shutdown alan oyuncumuz ya. Sadece midi pushlaması lazımdı Garen'in burada. Yapmadı. Burada giremezdik adamlara. Twitch'imiz mid pushluyordu. Rell kendisinin gerçekten iyi oynadığını düşünüyor. Adam benim gelişimi atıyor. Bu arada yeşil smite çalışmıyormuş ya. Her türlü blue alırım. Tristana'da Mav var. Oh shit man. Çok iyi be benim almam bunu. Fight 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 fight. Ama biz Nash'i tanklamazsak, Nash'i görüyorlarsa eğer çıkacak adamlar. Hey hey. Adamın herhangi bir burst'ü yok ama benim canım azaldığı için ölebilirim artık arkadaşlar.
Enemy has been slain. Enemy has been slain. Shut down.
Ne? Neye öldüm lan?
An enemy has been slain.
Neyse Nash'i aldık. Ölmesem çok iyiydi. Ama fena bir ulti attık ha Zhonya'dan önce. A D carry öyle free damage atamaz dedik. Bu arada adam bayağı beş kişinin arasına girip E'ye basıp herkesi C C'leyebiliyor falan. Baron kustu. Baron kusmasını ölmem. Muhtemelen Tristan'ın şeyini öldüm. Tristan'a E'sini öldüm. Garen'la yan yana olduğum için. Baron kusması üç yüz vurmaz. üç yüz civarı canımız vardı. Bence başlayalım kanka buna direkt. Baronumuzdan yiyoruz.
Kötü oldu ya.
An enemy has been slain. Shut down. You have been slain.
Malphite'i kesebiliyor en azından bizim takım.
An enemy has been slain.
Neeko R. Neeko'nun Banshee'si varmış. Banshee'yi görmüştüm aslında ama fark etmedim. Twitch midi itiyor.
Shut down.
Syndra güzel oynadı burayı. Ama alev ejderi vereceğiz.
Ally has
Burada ben böyle kötü oynamamalıydım.
Your team has destroyed a turret.
Evet, aldılar ejderi. İnhib açtık. Ejderi verip.
Your team has destroyed an inhibitor.
Hmm. Adamı burstleyebileceğimi düşündüm ya Neeko'yu. Ne yapıyor bu?
Shut down.
Ne yapıyor bu Twitch? Aa.
An enemy is unstoppable. An ally has been slain. Killing spree.
Güzel, onun ultisini atması daha iyi. Buraya face check gelecek. Mi? Yok, hayır, pushlamıyorlar. Aa! Neeko beni yine yakaladın Neeko. Hepsi bu çalıda adamların. Aa!
Down.
Güzel.
An enemy has been slain.
Gerine kaldı lan Nash. Bir Nash daha aldık. Aha.
An enemy has been slain.
Çok iyi.
Shut down. You have slain an enemy.
Güzel.
An ally has been slain.
Göbek atacağım, flash atacağım sandı. Hmm. Ay. Em, e, emin olması lazımdı şu an. Okey. Burası kötü fight baya.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Hmm, göbeğimi yemedi adam.
Hayır ya, öyle kovalayamıyorsun ki. Ama Malphite ultisi yok. Let's go, let's go. Malphite ultisi yok. Hiçbir şey yapamazlar bize şu an. Zyra böyle uzaktan mal mal dürtecek sadece. Neeko da out position. Inhib aldık.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ona bir ulti bıraksaydım keşke. Hmm, Neeko trollü.
You have slain an enemy.
Aa, Malphite'a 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 trollüyor. Hız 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 vermiyor ki kimse bizden.
An enemy has been slain.
Öldü öldü. Briar da öldü. Let's go. Ah Neeko, teşekkür ederiz Neeko. Bu oyunu trollediğin için.
Aced.
Ne kadar zordu bu oyun böyle. Ama çok zevkliydi. Max damage'i Twitch atmış. Syndra S artı kazanmış. Ben S kazanmışım. Damage listeyi de göstereyim. kırk K Neeko, otuz dört K Zyra.